Son yolculuğuna uğurlanan Cüneyt Arkın'ın cenazesinde tepki çeken hareket. 2 gün önce kalbinin durması sonucunda hayatını kaybeden usta oyuncunun Türk bayrağına sarılı tabutu, tören için Atatürk Kültür Merkezi'ne getirildi. Usta oyuncuya son veda için AKM'ye getirilen cenazenin başında fotoğraf çekme yarışına giren kişiler, "Burası manzara değil" ifadeleriyle alandan uzaklaştırıldı. Birçok unutulmaz filme imza atan Cüneyt Arkın ölümüyle sevenlerini yasa boğdu. Usta oyuncu, salı günü evinde rahatsızlanarak Beşiktaş Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alındı. Ancak 85 yaşındaki sanatçı, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kalbinin durması sonucunda hayatını kaybeden usta oyuncunun Türk bayrağına sarılı tabutu, tören için Atatürk Kültür Merkezi'ne getirildi.
Sevgili Cüneyt'imizi belediyede uğurluyoruz.
Burada Cüneyt Arkın'a veda ederken son kez saygılarını sunmak isteyen kişiler, sahnede bulunan naaşın çevresine davet edildi. Yakınları ve sevdikleri merhumun tabutuna son kez donunup veda ederken, bazı kişiler ise fotoğraf mücadelesine girdi. Kişiler sahneye alınmadan dakikalar öncesinde yapılan, "Bir istirhamımız var, merhuma saygılarını sunmak isteyenleriniz olabilir, bunu lütfen nizam içinde gerçekleştirelim" uyarısı hiçe sayıldı. Eline telefonunu alan kişiler tabutun başına üşüşerek selfie çekmek için yarışa girdi. AKM sahnesinde hüzün dolu anlar yaşanırken, çıkan arbede salon yöneticisi tarafından sert dille uyarıldı.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.